Önce midilli şekline girer taşlar. Bir heybe gibidir. Sonra kalp şekline girerler. Sonra Kıbrıs şekline girerler. Sonra Rodos adası şekline girerler. Ege Denizi'ndeki adalar şekline girerler. Anne rahminde bebek plasentadan beslenir. Dokuz ayda onun içini boşaltır bebek. Ve sonra annesi, haydi yavrum dışarı çık, artık sana verecek bir besinim kalmadı. Ve içeride artık su da kalmadı. Burada kalırsan kötü bir dünya haline gelir. Gemini hazırla çık. Anne rahminden Hazreti Nuh'a söylenenleri duyarak çıkar bebek. Depremler, tsunamiler, sular, sellerle anne rahminden çıkar bebek. Çıktığında plasentası toprağa atılır, Midilli adasına dönüşür. Bebek kordonu kesilir, içindeki kanlar ve kan pıhtıları Ege adalarına dönüşür. Bebeğin geride bıraktığı kese Rodos adasına dönüşür. Keseye de, kordona da, kordon içindeki kan pıhtılarına da ihtiyacı yoktur. Artık bebeğin anne rahmine de ihtiyacı yoktur. Ne varsa anne rahmi hayatından, oradaki dokuz aylık döneminden hepsini geri, gerisin geri atar. Bildiği her şeyi unutur. Hayatı yeniden başlar. Biz de yarın değerli dostlar, bu dünyadan alıp başımızı gidince, malımız mülkümüz ne varsa hepsinin ne kadar gereksiz olduğunu, onları bu dünyada bırakıp gideceğimizi biliyoruz. Fakat bırakıp gidince, bırakıp gittiğimizi dahi hatırlamayacağız. Bir bebek için anne karnından doğduktan sonra geride bıraktığı plasentası, toprağa atılan kordonu kendisi için artık ne kadar gereksizse, gün gelecek, bu dünyadan göçüp giden bizler için de o kadar gereksiz olacak. Ve anne rahmindeki yaşantısı o bebek için ne kadar gerçek ve ne kadar geniş ve ne kadar muazzam ve ne kadar rahatsa, siz düşünün artık. Doğduktan sonraki hayatıyla kıyaslayın. Anne rahmindeki dokuz aylık süreç mi daha uzun, yoksa yetmiş, seksen, doksan, yüz yaşına gelen insanın ömrü mü daha çok?
Anne rahmindeki bebeğin sahip oldukları plasentası, kesesi, kan pıhtıları, o malı mülkü mü daha çok? Yoksa bu dünyadaki malı mülkü sahip oldukları mı daha çok? İşte değerli dostlar, biz bu dünyadan ayrılınca, ruhlar aleminde beşinci boyutta sahip olacaklarımız, şu an sahip olduklarımızdan inanamayacağınız kadar daha çok. Orada yaşayacağımız hayatın uzunluğu, şu an yaşadığımız hayatla kıyaslanamayacak kadar uzun. Şu an yaşadığımız hayatla anne rahmindeki bebeğin hayatını kıyasladığımızda, şu anki hayatımızın anne rahmindeki hayata oranla ne kadar daha fazla imkanlar barındırdığını görünce, beşinci boyutta biz vefattan sonra ulaşacaklarımızın şimdiki hayatımıza göre ne kadar daha zengin olduğunu siz hayal edin. Orada zaman yok. Orada mekan yok. Orada yer çekimi yok. Orada beden yok. Kavga, gürültü, hastalık yok. Huzur var sadece. Orada nur var sadece. Orada Yüce Allah'ın varlığı daha kuvvetle bilinir, sezilir, yaşanır. Ve şimdi Kral Tantalos'un bize uzattığı Taşların Dili kitabının neler anlattığını gördünüz mü? Biz taşları konuşmaz zannederdik. Onların gözü, kulağı, ağzı, burnu, sesi yok zannederdik. İç organları yok zannederdik. Evet, yine yok. Ama bunların olmaması onların konuşmadığı manasını taşımaz. Taşların dili olmadığı, ruhu olmadığı, bilinci olmadığı manasını taşımaz.
Onların iç organları, yüzü, gözü, kulağı olmaması, bizim onlardan daha bilgili olmamızı gerektirmez. Biz o taştan, o taşın ufalanmasından, suyla buluşmasından, ortaya çıkan çamurdan meydana geldik. Biz onun ufalanmasından meydana gelmiş ve kendimizi akıllı zannediyorsak, o taşın ne kadar akıllı olduğunu, ne kadar bilgili olduğunu gelin siz düşünün.
Refik Korkmaz eğitimleri. Refik Korkmaz eğitimleri. Sistema Refika Korkmaz'a. Refik Korkmaz System. Language of Subconscious Mind. Refik Korkmaz eğitimleri. Sistema Refika Korkmaz'a. Refik Korkmaz System. Language of Subconscious Mind. Refik Korkmaz eğitimleri. Sistema Refika Korkmaz'a. Refik Korkmaz System. Language of Subconscious Mind. Refik Korkmaz eğitimleri. Sistema Refika Korkmaz'a. Refik Korkmaz System, Language of Subconscious Mind. Refik Korkmaz eğitimleri. Sistema Refika Korkmaz'a. Refik Korkmaz System, Language of Subconscious Mind.